Dışarıdan kimsenin anlam veremeyeceği ama sizin için aşırı önemli şeyler bulun kendinize. Ve konfor alanınıza giriyormuşsunuz gibi ama aslında otobüsteki bir koltuk. Yeni yılda <laughs> garip bir tavsiye olacak ama bir tık bence bencilliği öğrenebilirsiniz. Ama buraya geri geldiğimde yine böyle dağınık duygularla karşılaşmak istiyorum demiş olacağım kendime. Hello. Geldim. Yıllar sonra aranızdayım. Neden? Çünkü yeni yıl geliyor. Ve ben düşündüm ki yeni yıl hakkında konuşmam lazım. Çünkü ben küçükken, küçükken dediğim 3 sene önce hayat enerjim alınmamışken benden her yeni yılda anneannem, ben her yeni yılı anneannemlerle kutluyorum. <laughs> Anneannemlere böyle bir şey yapardım. Yeni hedefler, yeni işte ne bileyim bakış açıları, kendinizde değiştirmek istediğinizler falan böyle liste yapardım. Bu video çok hızlı. 30 saniyede direkt konuya girdim. Neyse. Böyle bir liste yapar, oyunlar oynardım. İşte Barış Özcan'ın zinciri kırma şeyi çıktığında mesela her sene onun çıktısını alırdım, herkese dağıtırdım. Bildiğiniz bütün soru, ödev verilse çıktı alma ödevi almam. Ama böyle şeylerin sorumluluğunu alırdım. Çünkü bilmem, beni ben yapan şeyler. Ve fark ettim ki bu arada yıldızlı pantolonunuz çok güzel. Her gün bunu giyiyorum, eskidi üstümde. <laughs> Bir dakika. Çok enerjiyim. Bugün bir mutluyum. Bugün çünkü eve geldim. Normalde perşembe günleri ben eve giriyorum. Onun dışında yurttayım. Eve gelme günüm olduğu için de mutluyum. <laughs> Düşündüm ki bu yıl hiçbir şey yapmıyorum. Yani bakıyorum hemen tarihe. Bugün ayın 14'ü. Hani 2 hafta kalmış. Ben hiçbir şey, hiçbir düşünmemişim. İşte anneannemlerle kutlayacağız ama annem kutlarız falan böyle. Dedim ki hayır, dur Defne. Yani seni sen yapan şeylerden biri yılbaşını romantize etmek ki ben hayatımı manyak romantize eden bir insanım. Yani görebileceğiniz en çok romantize eden insanlardan biri olabilirim. Çünkü arkadaşlarıma gidiyorum falan. Bugün de vapurla geldim. Vapur benim favori romantize etme mekanım. Arkadaşlarıma diyorum işte of böyle otobüste çok güzel şeyler düşündüm. Hayatı romantize ettim. Çok mutluyum. Arkadaşım şöyle bakıyor bana. Tamam falan. O sırada ya. <laughs> Cidden çok öyle bir insanım. Ki hayat romantize etmeden yaşanmaz. Bu yılda benim için biraz zor bir yıldı, itiraf etmem gerekiyor. Aslında çok tatlı bir yıldı. Bana çok fazla şey öğreten bir yıldı. Zaten çok fazla şey öğrettiği için zor bir yıldı. Çünkü genelde bu hayatta ben bir şeyleri öğrenmem gerekiyorsa çok yani ekstrem olgun bir şekilde öğrenmem gerekiyor. Hani ne bileyim normal olsun, biraz karşı tarafta sorumluluk alsın, işte şey olsun olmuyor. Genelde bütün sorumluluğu benim taşımam gerekiyor. O yüzden bu yılda biraz öyle bir yıl oldu. Ama yapacak bir şey yok. 24'ten umutluyum. Umutlu olmasam da 24'te beni üzecek şeyler olsa da, bana bir şeyler öğretse de hayat uzun. <laughs> Her yılda ayrı bir umutla yıla girebilirim. Ben hiç sıkıntı yok. Neyse.
Şimdi malum Türkiye ekonomisi, Türkiye şartları ve gençliğimizin gittiği kötü zamandan dolayı hepimizin birazcık şey olduğunu düşünüyorum. Artık böyle işte hevessiz, abi tam yılbaşı zaten 0-0 oluyor, 3-2-1 diye sayılıyor, birden sonra hiçbir şey olmamış gibi bakıyoruz gerçekten. Hani artık kimsenin bunu romantize edemediğini düşünüyorum. Tabii ki edenler <laughs> vardır ama hani düştüğünü en azından bu şeyini düşünüyorum. Bende de düştüğünü fark ettiğim için dedim ki bunu bir videoya çekeyim. Çünkü ortak sorun diye düşünüyorum. <laughs> Size de ilham olur. Şimdi şöyle. Bir dakika, burayı keseceğim çünkü şu an toparlamam gerekiyor. Siz burayı atlarsınız benim toparlandığım zamana. <laughs> Öncelikle <laughs> toparladım. Kısa sürdü. Bence ya en önemli şeylerden biri. Ben bu arada çok fazla podcast dinleyen bir insanım ve bilmiyorum yani podcastlere ben çok şey borçluyum. En sevdiğim olay da zaten bu yüzden aslında biraz sizle konuşmak istiyordum. Ben bu bölümden önce bir bölüm kaydettim. Hatta bir ihtimal geçen bölüm, o yayınlamadığım bölümün profil şeyini, thumbnail'ını bunda kullanabilirim. Çünkü çok hoşuma gitti. Köpüşümle bakışıyordum. Köpüşüm de burada. <laughs> Bence bu hayatta yapmamız gereken, dediğim gibi bunu podcastlerde de çok duyuyorum. Hatta geçen Sen O Kız Değil Misin diye bir podcast dinliyorum. Öneririm. Çok güzel. Ve kız çok iyi konuşuyor gerçekten. İdolüm yani bu konuda. Bir tane bölümü vardı. Her şey benimle ilgili diye. Ben buna çok katılıyorum. Aslında dikkat çeken başlık. Çünkü biz dilini kullanmaya çok alışkınız. Hani abi benim, ben falan. Bunlar böyle biraz daha şey yapıyor. O insandan uzaklaştırıyor. Böyle önyargılı yaklaştırıyor. Ama hayır, aslında gerçekten her şey bizimle ilgili. Yani şöyle düşünün. Metroya biniyorsunuz. <laughs> Yarım saat önce. <laughs> Metroya biniyorsunuz. Biriyle karşılaştınız. Bir şekilde bir dakikalığına hayatlarınız kesişti. Ve o kişi sizin hayatınıza girdi. Ama sizin hayatınız aslında sizin gözünüzde bütün dünyayı oluşturuyor. Yani o kişi 5 dakikalığına, bir dakikalığına neyse artık dünyaya girmiş oluyor. Hani her şey ama her şey sadece sizin hayatınıza, ya tabii ki savaşlar falan var sizin hayatınıza girmese de üzülüyoruz, depremler falan, onları hariç tutuyorum zaten anlamışsınızdır ama siz o gün mutlu mu kalktınız? O gün sizin için güzel bir gün. Başkası abi çok bencillik gibi oldu, böyle değil. Ama başkası o gün mesela perişan bir gün geçiriyorsa, tanımıyorsunuz, tanıyorsanız yardım edin lütfen. Ama tanımıyorsanız ruhunuz duymayacak. Çünkü siz tamamen bütün dünyayı, bütün o hani gözümüzü kamaştıran, beynimizi allak bullak eden evren var ya, aslında kendi gözümüzden baktığımızda o kadar basit ki. Çünkü o gün mutlu musun? Güzel bir gün. Kötü mü uyandın? Kötü bir gün, değiştiremezsen eğer. Hani bu yüzden yeni yılda, ki ben de bu konuda aşırı iyi değilim ama yeni yılda <laughs> garip bir tavsiye olacak ama bir tık bence bencilliği öğrenebilirsiniz. Çünkü her şey sizinle alakalı ve Yani bilmiyorum, mesela size zarar veren bir şey mi var? Onu hayatınızdan uzaklaştırın. Hayatınızdan uzaklaştırdığınızda dünyadan siliniyor zaten. Bence bu konu arkadaşlık ilişkilerinde de çok önemli. Ben mesela son zamanlarda arkadaşlık konularında hani biraz daha yalnızlaştım. Çünkü şeyi fark ettim. Okey, o kişiyle mutlu olabilirim. O kişiyle o anda böyle bir konfor alanında gibi hissedip o günümü güzelleştiriyor olabilir ama fark ediyorum ki benim ona verdiğim değeri karşı taraf bana vermiyor ve bu beni genel süreçte üzüyor. Bu da biraz ben merkezcilikten hayatından uzaklaştırabiliyorsun. Eğer böyle bakmazsan, çok fazla şey yapıyorum. Eğer dünyaya böyle bakmazsanız hani o kişiyi uzaklaştıramıyorsunuz ve böyle sen sürekli empati yapıyorsunuz. Ki ben bunu çok yapıyorum. Şu an mantıklı konuşuyorum. İnşallah mantıklıdır. Ben mesela dehşet empati yapan bir insanım. Kendi zararıma, hatta özellikle kendi zararıma yaparım. Mesela bir kişi kaba mı davrandı ya da ben ondan o an yardım istiyorum ve bana görüldü atıyor. Direkt şey diye düşünüyorum. Abi o da demek ki kötü bir zamandan geçiyor işte, yok bir yere koşturuyordur, şeydir. Bunlar çok düşük ihtimaller. Gerçekten çok düşük ihtimaller. Ben hepsini buna yoruyorum genelde. Ama insanlar sizin onlara verdiğiniz değer kadar size değer vermiyorlar. Yani gerçekten büyük çoğunluk böyle. Sizin de bunu yaptığınız kişiler vardır. Hani mesela ben bu konuda kendime çok güvenirdim aslında. Derdim ki abi birini değerli hissettirmeyi çok seviyorum. İşte yeni bir ortama girdiğimde hepsiyle ayrı ilgilenirim. Hani böyle bilmiyorum, özellikle arkadaşlık ilişkilerine ben çok şey yapıyorum. Çok vericiyim, fazla vericiyim. Ve hani karşımdaki kişiyi değerli hissettirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama bakıyorum ki hiçbir şey yapmıyor o karşı taraf. Ve fark ettim ki bu sene özellikle yani son birkaç aydır benim de yapmadığım kişiler var ve hani herkesin kendi dünyası ya, kendi bakış açısı. Onun gözünden ben mesela değmeyecek kişilerdenim. O benim gözümden bakmak zorunda değil. İşte o an kötü mü hissediyorum? Ben onun bir özelliğini sevmediğim için mesela onda potansiyel görmüyorum yakın arkadaş olmak için. Ve o yüzden ona mesela bir yatırım, bir uğraş vermiyorum ya. Fark etmez. Onun gözünden ben kötü bir insanım bu bakış açısıyla bakarsak. Yani yeni yılda özellikle benim son 5-6 aydır büyük ihtimal, yani <laughs> 2023'ün yarısındır. Yaptığım en önem verdiğim şeylerden biri bu. Gerçekten bana zarar veren, beni yıpratan, verdiğim ilgiye değmeyen, ya değmeyenden kastım tabii ki çıkar ilişkisi değil bunlar ama siz bir şey için bir şey ortaya koyuyorsanız bir olay için ve karşı taraf bunu koyabilecekken koymuyorsa abi bitmiştir. Yani bunun deli gibi empatisini yapmaya benim yaptığım gibi yapmayın. Yok işte şöyle istese yapardı, istese yapardı.
İstese kötüyken de size yazardı. Kendimden biliyorum. Ben arkadaşlarıma genelde ağlasam bile yardımcı oluyorum. Genelde arkadaşlarımın durumu benden daha iyi oluyor. Ben aynı konuda bile ondan daha kötü hissedebiliyorum ama yine de ona yardım ediyorum. İnsanlar isteyince yapıyor. Bu acı ama gerçek. Yani şu olsaydı yapardı, bu olsaydı yapar. Böyle bir şey yok. Bunu kesinlikle bence 2024'te ya öğrenin demeyeceğim çünkü hayatın size çıkardığı şeylerle öğreniyorsunuz böyle şeyleri. Ama en azından kendi önceliğinize alın bunu öğrenmeyi. Çünkü gerçekten çok önemli bir olay. Yani hayatta yalnızlaşsanız bile çevrenizdeki insanlar sizin gerçek dostunuz oluyor ve kafanızda bir soru işareti kalmıyor. Kalırsa da zaten onları da süzgeçten geçiriyorsunuz. Bu yüzden bunu bir önceliğinize alın derim. Hedef demek her zaman iş, güç, şey falan değildir. Hedef demek kendi kişiliğini geliştirmektir. Ve kendi kişiliğimi demişken kendinizde tespit ettiğiniz olumsuz şeylere bence odaklanabilirsiniz. Ben mesela bunları çok düşünüyorum. Çok egoist gibi. <laughs> Hani ne bileyim, mesela bir olay oldu ya, o olaydan sonra kendimi analiz ediyorum. Diyorum ki ben nerelerde yanlış yaptım. Ben şunda şunda daha atıyorum farklı bir cevap verebilirdim ya da daha anlayışlı olabilirdim falan. Ve bunları analiz edip eğer atıyorum 5 olayda da aynı tutumu sergilediysem diyorum ki tamam, bu özelliğimi değiştirmem gerekiyor. Böyle şeyleri mesela saptadığınızda bunları uzun vadede tabii ki 2-3 günde, 2-3 haftada, 2-3 ayda olacak şeyler değiller. Belki de 1-2 senede. Ama değiştirebileceğiniz şeyler. Özellikle hani beni izleyenler, gerçi bu video ne kadar izlenecek bilmem. Çünkü YouTube'a video atmadığım için bu video büyük ihtimal 100 falan izlenecek yani. Neyse. 100 bile izlenmeyebilir. Kendinize böyle saptadığınız şeylere sürekli şey yapın. O olayın geldiğini mi hissediyorsunuz? Yine aynı mesela tepkiyi mi vereceksiniz, bir şey yapacaksınız. Kendinizi durdurun. Deyin ki benim tam olarak değiştirmek istediğim nokta burası. Ve buradan böyle böyle işte belki de bir senede, belki de 2 senede bu özelliklerinizi değiştirmeye çalışın. Çünkü bence hayattaki en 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 büyük yatırım karakteriniz. Ya şöyle bir rahatlık var. Ben bunu şey yapamıyordum. Hani bu kadar değerini bilmiyordum. Abi karakter zaten herkesin iyi, işte herkes şey yapıyor bilmem, herkes zaten buna yoğunlaşma. Hayır arkadaşlar, ben bunu üniversitede öğrendim. Herkes karakterini bizim düşündüğümüz kadar düşünmüyor. Herkes karakterini bir yatırım kaynağı gibi görmüyor. Herkes karakteriyle bu kadar özleşmiyor. Hani abi okey dersler, okey işte sevgililik şöyle böyle, işte arkadaş ilişkilerim iyi, tarzım iyi, işte şöyle kombinlerim böyle param. Ama karakteriniz çok önemli bir şey. Çünkü sizinle hani bedeniniz gibi. Nasıl bedeninize bir yatırım yaptığınızda mezara kadar o sizinle gidiyor. Karakter de öyle bir şey. Bu yüzden Böyle şeylere yoğunlaşın derim. Çünkü günün en sonunda şey diyebiliyorsunuz ve bu size o kadar büyük bir rahatlık sağlıyor ki. Ben bunu <laughs> her şeyde yeni yaşamışım. 2 hafta önce falan söyledim. İlk defa kendime bunu söyledim. Dedim ki hiçbir şeyin olmasa bile sen iyi bir karaktere sahipsin ve bunun için için rahat olabilir. Hani bu o kadar büyük bir rahatlık sağlıyor ki size. Bunu deneyimleyin. Siz de kendinize böyle sürekli hatırlatın. Onun dışında biraz da hedefler, gerçekten somut hedefler. Bunlar daha böyle soyut kısımdaydı. Kamera aşağı geldi. Aa, güzel. Bu arada tripod falan hiçbir şey kurmadım. Böyle 6-7 tane kitap, altında da çarşafı böyle dürdüm. Böyle bir yükselti yaptım. Neyse cima. Gerçek hedefler. Ya burada aslında tamamen kişisel bir şey. Benim verebileceğim çok bir şey yok. Ama bilmiyorum ya, benim için meslek her zaman çok önemli bir şey oldu. Annelerin, babaların söylediği gibi yok işte para kazanacaksın, hayatın bununla ki hayatımız evet bununla geçecek ama hani bilmiyorum, meslekten kastım hayaller aslında. Çoğu kişi hayalindeki mesleği yapmıyor. Meslek onun için hayal olgusuyla uyuşan bir şey değil. Meslek daha çok parayla ya da hayatım boyunca ben buna katlanabilir miyimle uyuşan bir şey sanırım. Bilmiyorum, üniversite bana çok fazla insan tiplemesi kattı. Biraz da uğraştım aslında. Çok fazla mekana gitmeye çalıştım üniversitede. Daha dün mesela konserdeydim. Dedim tecrübe kazanayım, insanları analiz edeyim. Orada çok güzel. Son feci bisiklete gittim. Ama akşam akşam çok korkunç anlar yaşadım. Konser anlatacağım ama çok şey oldu. Dün akşam yemin ediyorum kalpten gidiyordum. Konser 12, 11'de falan bitti. Çıktım işte. Ben bir de çok gece insanı değilim. Yani çok kalmıyorum. Arkadaşımla gittim. O yine biliyor ama biz onunla shuttle'lar vardı böyle, ayrıldık. Ben metroya gideyim inşallah bulurum diye bir de yurda gideceğim hani. Avrupa yakasına çok hakim değilim. Bu böyle İTÜ'nün orada falan oluyor. Gayrettepe'de, bilir misiniz bilmiyorum ama. Ondan sonra işte arkadaşım diğer shuttle'a gitti. Ben diğer shuttle'a gittim. O ayrıldık falan. Sonra beni bir yerde indirdiler. İTÜ'nün önünde indirdiler. Ben böyle bakıyorum, Google Maps'e bakıyorum. Çoğu zaman çekmiyor bilmem. Avrupa yakasında çoğu yerde çekmiyor. Ben çok fazla kayboldum. Yani böyle korkunç anılar yaşadım. Haberiniz olsun. Map'e çok güvenmeyin. Neyse. Ondan sonra böyle yürüyorum falan. Otobüs var gösteriyordu. Bir de kaçtan sonra otobüslerin olmadığını da çok hakim değilim. Dedim okey tamam sakin işte otobüs var gideceğim direkt bilmem ne. Sonra bekliyorum bekliyorum. Bir anda otobüs gitti. Diyor ki bana 50 dakika yürü yurda. Ve hani çok karanlık. Artık gece 12 olmuş ve gerçekten çok nezih bir yer değildi. Yani yanımda böyle evsiz bir adam. Ya evsiz adamlar da tehlikeli demek istemiyorum. Belki tatlılardır bilmiyorum. Hiç tanışmadım. Ama işte böyle bankta uyuyor. Yanımda dörtlü böyle kızlı erkekli sarhoş bir grubu. Ben böyle otobüs durağında bekliyorum. <laughs> Çok korkunçtu. Neyse cime.
En sonunda böyle şey, kalp krizi geçirecektim dedim, taksiyle halledeyim, paramı alın falan böyle. Taksiler de durmadı bana. Sonra mucizevi bir şekilde otobüs geldi. Büyük ihtimal geciktiği için Google Maps onu şey yapmış. Geldi sayıp artık otobüs seferleri bitmiş demiş. Sanırım ben son sefere bindim. Ve bunun üstüne de biraz felsefe yapmak istiyorum. Ama zaten az kişi izleyecek. O yüzden yani sıkılır çıkarsanız çıkmayın. Çok güzel anılar anlatacağım size. Neyse işte. Ama gerçekten bunun üstüne ben ayrı video çekeceğim. Çünkü o an böyle çok şey oldum. Otobüsüm geldi, tamam mı? Ben zaten nasıl şükrediyorum. Allah'ım çok şükür yarabbim. Ölmekten kurtuldum falan yapıyorum ben. Ve hani her zaman gördüğüm bir otobüs o. Fix DT2 artık yeni otobüsüm. Geldi işte böyle bindim böyle bütün yol boyunca Allah'ım yemin ederim 2 gün buna şükredeceğim falan diye böyle dualar ediyorum. Ondan sonra kendi durağımı gördüm ya orada. O kadar mutlu oldum ki hani o mutluluğun tarifi yok. Zaten otobüsü gördüğümde aynı mutluluğu yaşamıştım ama sonra bugün sabah işte o otobüse okula giderken binemiyorum. Diğer otobüse biniyorum. Bugün sabah gittim otobüs durağına ve ilk gelen otobüs oydu ve onu gördüğümde mesela hiçbir şey hissetmiyorum. Dedim ki hani böyle bilmiyorum, hayat hakkında böyle yine bir romantize, yine bir felsefeler. Dedim abi hani aynı otobüs ama o an o kadar ihtiyacım vardı ki benim için bir şükür kaynağıydı. Şimdi yüzüne bile bakmıyorum. <laughs> İşte böyle de bir hayat. Neyse tamam, bundan buradan felsefe ben sonra yaparım işte. Bu siz çıkarım yapın buradan. Neyse canım. Hedefler. Yani bilmiyorum, biraz da şeyden kaynaklı. Ben mesela şey düşünemiyorum. Mesleğimi hayal etmeyi demişim. Ben hayatımda hiç meslek seçmedim. <laughs> Böyle çok garip oldu. Hani özellikle lisede 11. sınıfta böyle işte sayısal mı, sözel mi, eşit ağırlık mı böyle insanlar düşünüyordu. Diyordu matematiği yapabiliyorum, sayısal. Ben böyle şeyim. Böyle şeyler mesleğe göre seçilmiyor. Yani önce mesleğine karar verirsin, sonra mesleğine bakarsın Google'dan hangi alandan alıyorsa ona gidersin. Ama normalde böyle işlemiyor. Yani bu benim tamamen hayatta gerçekten sahip olduğum en büyük şans, istisnasız. Müslümanlığı bulmam dışında olabilir. En büyük şans. Hani o kadar böyle şeyim ki netim ve bunu hiç hayatımda düşünmedim ki hangi mesleği yapacağım diye. Çünkü ben ezan okunuyor. Size gelir mi ses acaba? Neyse. <laughs> Çünkü ben 13 yaşında mı ne mesleğimi seçtim. Ve bir daha hiç de değiştirmedim. Zaten Disney'de çalışmak istiyorum. Biliyorsunuzdur. Çok fazla söyledim. <laughs> Neyse. Bu yüzden benim için meslek hep böyle bir hayal kaynağı oldu. Benim için hep böyle bir amaç oldu. Hani hiçbir para kaynağı gibi düşünmedim ya da katlanabileceğim bir şey olarak düşünmedim. Ama sizin böyle bir şansınız olmadıysa, böyle sihirli değnekle pat diye kafanıza hayaldeki bir meslek canlanmadıysa, böyle bir aktarım olmadıysa yine de ki benden genelde 1-2 yaş küçük diye düşünüyorum kitlem. Öyle biliyorum yani mesajlaşmamızdan öyle bir şey analiz ettim.
O yüzden sizin tam bir meslek seçim zamanınız ki üniversiteye gelmiş yine de seçememiş çok fazla insan var. Şu anki bizimki Güzel Sanatlar Üniversitesi direkt yetenek sınavıyla geliyorsun. Çok spesifik. Ona rağmen yani böyle bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum ama seçmemiş çok fazla insan var. Eğer siz tam olarak meslek seçme zamanındaysanız en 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 önerdiğim şeylerden biri de mesleğinizi hayalinizdeki meslek olarak seçin. Annenizi babanızı dinlemeyin arkadaşlar. Para gelmez. Çok parası olan ama sevmeyeceğiniz bir mesleği okursanız inanın bana o para gelmez. Gelirse de hiçbir işinize yaramaz. O tatilden de keyif almazsınız çünkü kafanıza sürekli şey olur. Eziyet gibi ya o iş günleri. Abi tamam tatile geldim ama döneceğim. İşte 3 gün sonra geri gideceğim. Her gününüz pazartesi sendromu gibi geçer. Bunu kendinize yapmayın. Para için bu değmez. Bu yüzden az parası var. Ay, güzel sanatlarda okuyorum ya. Gerçi benim mesleğim tam güzel sanatlar değil. Ben bilgisayarda modellemeci olacağım için. Tam girmiyor. Benim maaşım hani biraz daha iyi yani güzel sanatlarda özellikle sanatçıysanız bir tık daha zorlanıyorsunuz. Ama yine de yani inanın bana ben ressam da olmak istesem asla bundan vazgeçmezdim. Çünkü hayaller her şeydir. Evet, sürekli böyle bizi duvara vuran bir hayat var. Sürekli fırtınanın içinde, yağmurun içinde, kargaşada geberiyoruz. Ama yine de bu hayatın pembe bulutlardan oluştuğu <laughs> gerçeğini değiştirmiyor. Gerçekten hayallerinize güvenin, hayallerinizi takip edin. Hayalleriniz yoksa bu sene kendinize söz, yani bu kendinize dayatacağınız bir şey değil. Evet yine ders almanız gibi hayatın sizin karşınıza çıkaracağı bir şey. Ama yine de kendinize bir hayal bulun bu yıl. Yani en büyük hedeflerinizden biri bence bu olsun ve hayalleriniz uğruna araştırma yapın. Ya bilmiyorum, ben mesela her şeyi araştıran bir insan. <laughs> Bazen bu bana köstek oluyor ama özellikle böyle teknolojik aletler alacağımda. En ufak bir şey mi alacağım? Abi makyaj, böyle ruj alacağım zaman bile giderim mesela rujun yorumlarını okurum deli gibi. Çok fazla araştıran bir insanım. Benim kadar deli olmanıza gerek yok. Sürekli her şeyin en iyisini verdiğini hak eden bir şey almanıza gerek yok. Almak üstünden gittim ama <laughs> genel olarak her şeyi araştırın. Mesela bir şey mi heveslendiniz? Hemen üstüne makaleler okuyun ya da bir mesleğe mi şey yapmak istiyorsunuz? Birilerini bulun, kariyer planlamasına bakın. Ya mesela çünkü dışarıdan bakıp anlayamıyorum. Mimar olacaksınız. Tamam okulunu okursun ama mesela gastronomi okumak istiyorsun. Ya kariyerin nasıl ilerleyeceği biraz daha şüpheli ya da güzel sanatlar okumak istiyorsun. Yetenek sınavıyla spor lisesinde BESYO okumak istiyorsun. Hani mesela biraz da kendi kafandan kuramayacağın bir kariyer planlaması var belki. Gidin araştırın. Gerçekten bu size çok şey katıyor. Onun dışında bu biraz daha hayatı romantize etmeye giriyor ama bence kendi standartlarınız olsun mu diyeyim. Yani Hayatı kişiselleştirin. Hani nasıl odamızı kişiselleştiririz? Benim şu an burası görmediğiniz bir yer. Çünkü pencerem burada olduğu için böyle ışık gelsin diye böyle yaptım. Ama normalde odamın diğer tarafı çok <laughs> aşkım ya. Böyle kişiselleştirilmiş bir yer. Böyle ışığım var, işte duvar kağıtlarım var, böyle bir aynam var falan. Duvarlarımı boyadım. Bir şeyleri kişiselleştirmeye, benim olduğunu göstermeye, karakterimi yansıtmaya bayılırım ben. Ve bunu hayata da yapın arkadaşlar. Hani diyeceksiniz abi hayatın neyini değiştireceğim? Gökyüzünü mü boyayacağım? Otobüslerin pembe mi yapacağım? Abi yapabilirsiniz aslında. Nasıl biliyor musunuz? Küçük dokunuşlarla. Mesela benim otobüste hep oturduğum favori koltuğum vardır. Ya tabii ki otobüs boşsa. Hemen söylüyorum. Aslında bu bana böyle kaldığında daha çok hoşuma gidiyor ama şu an söyleyesim geldi. Örnek olsun size. Bu arada otobüs koltuğu tamamen bir hani şey. Benim yaptığım bir şey. Her şeyde yapabilirsiniz bunu. Mesela ben en arka kapıda, 3 kapı olur ya, en arka kapıdaki terse bakan koltuğa, böyle önünde hatta cam olur onun ya da işte bariyer olur. O koltuk benim yani 2-3 senedir favori koltuğum ve ben orası boşsa eğer hep oraya otururum ve bu bana ne sağlıyor biliyor musunuz? 2-3 sene çok ciddi bir şey ve ben bu dönemde hep değiştim ve ben o koltuğa her oturduğumda ya üzgündüm ya ben bütün duyguları o koltukta besledim, anladın mı? Ben o koltukta ağladım da fark ettim. Böyle kulaklıkları takıp gülme krizlerine de girdim. İşte konserden döndüğümde de böyle bir o müzikleri düşünerek ya da o korkuyu yaşayarak da oturdum. Yani bir sürü Defne olarak ben o koltuğa oturdum. Ve bu bana o kadar romantize edebileceğim bir alan sağlıyor ki. Çünkü otobüse biniyorum, orayı gözüme kestiriyorum ve diyorum ki böyle bir konfor alanınıza giriyormuşsunuz gibi. Ama aslında otobüsteki bir koltuk. Yani bunu bana sanki herkes yapıyormuş gibi geliyor ama eminim yapmayan çok fazla insan var ve gerçekten dünyayı özelleştirin, dünyayı kişiselleştirin böyle. Ya da vapurda da öyle benim. Ya vapurda favori koltuğum yok maalesef çünkü her vapur değişiyor. Bütün koltukları da değişiyor. Ama girdiğimde eğer boşsa bir böyle yürürüm. Bir <laughs> sıradan böyle bana çeken bir koltuk ararım. Böyle yürürüm, geçerim, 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 geçerim. Sonra bir tanesi mesela çok aslında hiçbir farkları yok. Tamamen böyle enerjisel olarak böyle koltuğa <laughs> bağlanırım. Biraz kendimi deli gibi hissettim. Ve ona otururum. Ve öyle mesela hayat romantize ederim. Ya da nasıl örnek vereyim? Atıyorum bir ağaç. Bir ağacı şey yapın. Ben normalde bunu yapmıyordum bu arada. Bugün metrodan gelirken bu belki görmüşsünüzdür. Beyaz ağaçlar var. Böyle üstünde gözle benzeyen desenleri oluyor. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama çok spesifik yani. Direkt böyle beyaz ağacın üstünde bir sürü göz var. Böyle oyulmuş gibi sanki siyah. Ve o ağaçlar mesela her yerde yok. Hani bu gördüğümüz, sokakta gördüğümüz ağaçlar gibi değil. Böyle spesifik yerlerde var. Ve dedim ki ben neden bu ağaçları böyle şey yapmıyorum? Spot noktası gibi bellemiyorum. Her o ağacı gördüğümde O arada görmediğim Defne için böyle bir şey yapacağım. Bir flashback. Hani o arada ne kadar gelişmişim. O arada kendime neler katmışım. Böyle kendime teşekkür edeceğim. Kendime saygı duyacağım. Kendimi tebrik edeceğim. Belki o ara çok zordu. Bilemem. Ve şey yapacağım. Tamam Defne, insansın. Üzülmeye de hakkın var. Evet, ikinci kere bu ağacı gördüğün zaman dilimine geliyorsun hayatında. Ama belki de üçüncüsünde geçecek. Yani dedim ki ne... Tırnaklarımı çizdim elime. O kadar oynuyorum ki böyle. Hani dedim ki neden böyle bir şey yapmayayım? Ve artık bu saatten sonra, hatta bu videoyla beraber işte böyle bir şey yapmaya karar verdim. O ağaçları belledim ve onlar benim hayatımdaki spot noktalarım. Geçen Defne bunu gördüğünde nasıl bir karaktere sahipti? Şu an gördüğünde nasıl bir karaktere sahip? Ki bunu mesela büyüdüğünüzde o kadar yapamayacaksınız büyük ihtimal. 40 yaşından sonra çünkü o kadar değişeceğimizi ben düşünmüyorum. Ama şu an ergenliğin zirvesinde ya da bitişinde, ya ergenlik sürecindeyiz ve karakterimiz o kadar şekilleniyor ki her şeyi yeniden öğreniyoruz. Her şeyi en baştan öğreniyoruz. Şu an benim tatmadığım duygular bile var. Ve ben bunu bilmiyordum. Geçen bir duygu tatmışım. Aslında o kadar büyük bir şey ki hayatınızda hiç yaşamadığınız duygular, hiç yaşamadığınız bir sürü karakter gelişimi, bir sürü belki de kazık var. Ve bunların hepsini böyle romantize ederek hayatınızda daha güzel şeyler, daha güzel bir yaşam, daha güzel bir öz saygı mı denir? Çünkü bence bunlar öz saygıyı da şey yapıyor. Böyle yaşayabilirsiniz. Ya da mesela ben perşembe günleri eve geliyorum ya. Mesela bizim odamız çok dağınık maalesef. <laughs> Ben kendime dağınık diyordum ama değilmişim, onu öğrendim. Ve ben her seferinde giderken bu benim böyle hani aslında yatağa toplanmış hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü dediğim gibi hani oda çok dağınık ve hani hiçbir önemi yok o yatağın toplanmasının, anladın mı? Ama ben her seferinde acelem bile olsa yatağı böyle şey gibi, jilet gibi yaparım. Pijamalarımı katlar oraya koyarım. Bu benim için ne demek biliyor musunuz? Bunu ben toplu olmak için yapmıyorum. Ben buraya işte burada zamanımı geçirdim. Şimdi buradan düzgün bir şekilde, duygularımı düzene sokmuş bir şekilde ayrılıyorum. Bunu evde de yapıyorum bu arada. Yatak toplamak benim için böyle sembolik oldu mesela. Ve bunu tamamen ben yaptım. Ben sembolleştiririm. Böyle şeyler yapın hayatınızda. İşte ben burayı tamamen yaşadım bu 3-4 günüyle. Gidiyorum ve geri geldiğimde aynen bu şekilde derli toplu, derli topludan kastım da zihnimin derli toplu olması. Aynen bu şekilde geri bulacağım, tekrar dağıtacağım ve giderken tekrar toplayacağım. Çünkü yokluğumda oranın dağılmasını istemiyorum. Hani zihnen aklımın orada kalmasını, abi şu an işte pijamam orada dağınık. Bu bana böyle bir yük veriyor ama dediğim gibi hani pislik olan dağınıklıktan dolayı değil. Sanki beynim oradaki dağınıkmış gibi hissediyorum. Bu yüzden sanki oradaki bütün duygularımı, düşüncelerimi toplamışım, koymuşum. Buraya gelmişim. Şimdi burada yaşayacağım. Buradan giderken de burayı toplayıp öyle oraya geri gideceğim gibi şey yapıyorum. Ve hani dışarıdan bakan biri bunu asla anlamaz. Ama ben mesela çok kötü bir zamandayım ve Bilmiyorum, belki de o duygularımı durdurmak istemiyorum. Belki bir gün yatağımı toplamadan o yurttan gideceğim. Ve arkadaşlarım hiçbir şekilde yani bunu fark etmeyecek, buna bir anlam yüklemeyecek. Ama benim için çok büyük bir anlamı olacak belki de onun. Belki de kendime o an isyan yapacağım. Belki de o an iyi hissetmek istemiyorum abi. Ben buraya geri geldiğimde yine böyle dağınık duygularla karşılaşmak istiyorum demiş olacağım kendime. Ama bunu dışarıdan kimse anlayamayacak. Ya hayatı kişiselleştirinden kastım bu. Dışarıdan kimsenin anlam veremeyeceği ama sizin için aşırı önemli şeyler bulun kendinize. Çünkü bilmiyorum ya, hani ben hayatı böyle <laughs> yaşıyorum ve emin olun böyle daha güzel. Ya böyle yaşayanlarınız da zaten vardır. Hatta onlar da böyle yaptığı şeyler varsa söyleyebilirler. Bu video büyük ihtimal izlenmeyeceği için böyle şeyler demiyorum ama eskiden olsa söyleyecek bir sürü kişi vardı. Hepsini böyle tek tek cevap verdim. Neyse, sorun değil. Belki tekrar gelirim. O zaman tekrar bir araya geliriz bizden. Çok da uzatmak istemiyorum. Video 26 dakika olmuş ve ben çok aktif konuştum. Yani bunu kessem bile büyük ihtimal 24 dakika falan olacak. O yüzden artık gidiyorum. Yeni yıla ne kadar alakalı oldu bilmiyorum. Hani daha çok size konuşmak istedim. Böyle biraz tavsiyeler vermek istedim. Biraz hayat enerjinizi kaybetmeyin yani. Gerçekten çok fazla yapılacak şey var. Çok fazla öğrenilecek şey var. Ve ben merkezci olun. Her şey sizinle ilgili. Gerçekten öğrenecek şeyleri de siz öğreneceksiniz, siz üzüleceksiniz, siz mutlu olacaksınız. O güne nasıl başlayacağınıza siz karar veriyorsunuz. O yüzden hepiniz sağlıkla kalın. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. 2 hafta, yani 2 hafta içinde bunu ben atmaya çalışırım. Hatta belki bugün yarın atarım. Boşum çünkü. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar böyle görüştüğümüze mutlu oldum. Şu an kameranın siteyi çünkü düştü telefon. Öyle. Yeni yılınız kutlu olsun. Hedef bulursanız bana söyleyin lütfen. Instagram'dan da şey yapabilirsiniz bana. Yazabilirsiniz. DM'lere zaten dönüyorum. Öyle. Hepinizi seviyorum tekrardan. Görüşürüz.